Girdik bas. Pınarın başında destin var imiş. Pınarın başında destin var imiş. Ağız senin benden başka dostun var imiş. Sürtük senin benden başka dostun var imiş. Beni öldürmeye kastın var imiş. Beni öldürmeye kastın var imiş. Oyna Zeki oyna oyna, ayrılık vakti. Salla Zeki salla salla, muhabbet vakti. Pınarın başında desti doldurur. Pınarın başında desti doldurur. Destinin kulpuna şahin kondurur. Destinin kulpuna canım şahin kondurur. Ayhan'ın bakışı o kızı öldürür. Ayhan'ın bakışı herkesi öldürür. Salla Ayhan'ı salla salla, ayrılık vakti. Oyna bay ömrüm oyna, ayrılık vakti. Saldır!
Sarı saçın siyah boya, sevişiriz gel doya doya. Sarı saçın siyah boya, sarılalım gel doya doya. Yemin etmiş gelmeye bana, ah yosma. Hele hele de yosma, ah yosma. Hele hele de yosma. Bir dediydin geldi dörde, acı şu halımı gör de. Bir dediydin geldi dörde, acı şu halımı gör de. Eller! Yosma kollarına sar de, ah yosma. Hop. Hele hele de yosma. Evi var üçüncü katta, ticari durur birinci katta. Evi var beşinci katta, ticari durur ikinci katta. Bekçiyi öldürdüm ayakta, ah yosma. Hele hele de yosma. Ben giremem bahçaya, giremiyorum kız bahçana. Yılana bak bak yılana.
Seviyorum diye, seviyorum diye yalandırır. Yalana bak bak yalana, baldıra bak baldıra, kirkoylara kaldıra, baldıra bak baldıra ana.